Pasliga'da birinci sezon gecenin dördüncü ve son maçında bir tarafta Nevarkuzen, diğer tarafta ise Game Over vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. Ee, güzel bir galibiyet aldınız. Sanırım bu Game Over'da ikinci karşılaşmanız. İki karşılaşmada e, sağlam galip ayrıldınız. Güzel bir oyun sergilediniz. E, Armağan abinin geri dönüşüyle de güzel bir galibiyet aldınız. Neler söyleyeceksin maç hakkında?
Rakibi tebrik ediyorum. Güzel, centilmen bir takım. Ee, ilk oynadığımız maçta dokuz beş galip gelmesini bildik. Ee, bu maçta tekrardan karşıladık. Bir rövanş maçı oldu. Skorunu şu an tam hatırlamıyorum. Yine galip geldik. Bu bugün tam kadroya çıktık. Armağan da askerden döndü kardeşim. Hoş geldi. Kalecimiz Serkan geri döndü. Kadromuz tamamen oturmaya başladı yavaş yavaş. Güzel bir galibiyet aldık. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. iki bin yirmi beş sezonunda ilk sezonda şampiyon olmayı düşünüyoruz. Namağlup. Yani hedefimiz şu an bu şekilde. Şampiyon olduk zaten daha önceden. Ama bu sene namağlup şampiyon olmak istiyoruz. Herkese başarılar diliyorum.
Bize Nevarkuzen ve Game Over'a verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.